Videoma da hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Full HS düz mermi config nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Yeni güncelleme uyumlu. YouTube'dan iki tane ihtar yediğim için uzun zamandır video gelmiyor. Bir tane daha yersem kanal büyük ihtimalle kapanabilir. İkinci kanalımı takip edebilirsiniz. Bu kapanırsa oradan devam edeceğim. Açıklama kısmında Config Mobile linkine tıklıyoruz. Web üzerinden devam et diyoruz. Uygulamayı indirmenize gerek yok. Buradan benim ismimi yani Washer'ı seçiyoruz. Buradan Washer Full HS düz mermi config seçiyoruz. Config ID kısmına 1088 yazarak da config'e direkt ulaşabilirsiniz. Tıklıyoruz. Burada bize önce bir sosyal medya görevi bekliyor. Benim kanalıma abone oluyorsunuz. Son videoyu beğeniyorsunuz. Tekrar Config Mobile'a dönüyorsunuz. Aynı şekilde. İkinci kanalıma da abone oluyorsunuz. Son videosunu beğenip tekrar açıklama kısmında Config Mobile'e gidebilirsiniz.
Selamlar arkadaşlar.
Sosyal medya görevi bu kadar. Şimdi bizi reklam doğrulaması bekliyor. <clears throat> Buradan görevi başlat diyoruz. Şurada en üstte çıkan siteye tıklıyoruz. Buradan herhangi bir yazıya tıklıyoruz. Burada 15 saniye böyle yukarı aşağı geziniyoruz. 15 saniye gezindikten sonra en aşağı iniyoruz. Şöyle aşağı taraflara. Burada bir yorum yazmak için buraya tıklayın diyor. Buna tıklıyoruz. Sonra tekrar aşağı iniyoruz. Buraya böyle sallıyoruz. Yorum gönder diyoruz. Geri gidiyoruz artık Config Mobile'a. Çok gittik.
Birinci görevi kontrol et diyoruz. Başarılı. İkinci göreve geçiyoruz. Görevi başlat diyoruz. En üstteki linke tıklıyoruz siteye. Buradan herhangi bir yine yazıya tıklıyoruz, resme. Burada yine 15 saniye yukarı aşağı geziyoruz. Burada da 15 saniye gezindikten sonra yine aşağı iniyoruz. Bir yorum yazmak için buraya tıklayın. Tekrar aşağı iniyoruz. Şöyle sallıyoruz. Yorum gönder diyoruz. E-postayı yanlış girdik. Yorum gönder diyoruz. Geri dönüyoruz Config Mobile'a. Kontrol et diyoruz. Başarılı. Son göreve geçiyoruz. Görevi başlat diyoruz. En üstteki linke tıklıyoruz. Herhangi bir fotoğrafa tıklıyoruz yine. Burada 15 saniye boyunca yukarı aşağı yine geziyoruz. 15 saniye gezindikten sonra aşağı iniyoruz. Bir yorum yazmak için tıklayın. <clears throat> Buraya şöyle sallıyoruz yine. Yorum gönder diyoruz. Config Mobile'a geri dönüyoruz. Kontrol et diyoruz. Başarılı. Artık config alabiliriz. Buradan config dosyasını indir diyoruz. Buradan config indiriyoruz. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Sonra Play Store'a Zarchiver yazıyoruz. Şöyle bir dosya olacak, uygulama olacak. Bunu indiriyoruz. Download diyoruz. Şöyle bir dosya gelecek. Washer Full HS düz mermi config diye. Bunun üstüne bir kere tıklayıp buraya çıkart diyeceksiniz. Buraya çıkart dedikten sonra aynı şekilde bir klasör oluşacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun üstüne bir kere tıklayacaksınız. Files'ın üstüne de basılı tutacaksınız ve kopyala diyeceksiniz. İki kere geri geleceksiniz. Android diyeceksiniz. Data.
Tencent. Burada Cache ve Files'ı gördüğünüz yerde sağ altta yeşil yuvarlak bir kutucuk var. Ona tıklayacaksınız. Tüm dosyalara uygulayı işaretleyeceksiniz ve değiştir diyeceksiniz. Config'imiz bu kadardı. Daha fazla böyle config videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda daha görüşmek üzere.